Ben evliyim, eşimden harçlık istemeye çekiniyorum. Eşler arasında dinen bu nasıl olur? Tabi normalde kadınların kocalarından harçlık istemeye çekinmeleri gayet edepli ve adaplı bir davranış. Erkek eşinin bu edepli ve adaplı davranışını hoş karşılamalı, iyi karşılamalı ve eşinden kendisinden bir şey istetmemeli. Hali kadar, durumu kadar, ne kadar müsaitse ona haftalık veya günlük veya aylık bir harçlık vermesi erkeğin üzerine çok harika bir görev olur. Hatta bu bir kimsenin eşine verdiği sadaka sayılmaz gibi düşünülür. Sadaka sevabı olur. Bir insan cömertliğini önce evinden başlayacak. Evine cömertlik yapmayanlar etrafına cömertlik cakası yaparlarsa cakası diyor bakın. Neden caka? Sen cömertsen önce eşine ve çocuklarına iyi davran. Eşinin ve çocuklarının ihtiyaçlarını gör. Eşine ve çocuklarını bu noktada dilenci etme. Eşini ve çocuklarını etrafına bakanlardan eyleme. Ne kadar durumu müsaitse o kadar yap. İlla ki X miktar kadar ona vermek zorunda değilsin. Gücünün nispetinde, kazancının nispetinde eşine, çocuğuna, evine harcama yapan insanı Allah görür ve gözetir. Eşlerinize, çocuklarınıza, evlerinize baktığınız, harcadığınız para, harcadığınız emek sizin hesabınıza sadaka olarak yazılır. Ve bu ahiret için kurtuluşunuz olur. Bu son dönemlerde hakkını helal etsin hemcinslerim bu konuda eşlerine gerekli ihtimamı göstermiyorlar. Dervişlerin arasında da var böyle, bu üzücü bir şey. Erkek evinin iaşesinden sorumlu, evinin bakımından sorumlu, evinin ihtiyaçlarını görmesinden sorumlu. Eşlerinizin parasına, eşlerinizin maaşına, eşlerinizin annesinin babasından getireceği paraya, mala, mülke güvenmek bir erkek için zul olmalı.
O yüzden eşi çalışıyor olabilir. Eşinin maaşına dokunma. Eşinin hali vakti yerinde olabilir. Sen onu isteme. Onun gözünü dikme. Evini elinden geldiğince geçindirmeye çalış. Evini elinden geldiğince bakmaya çalış. Bu senin sorumluluğun. Senin evini eşin dahil bakmasın. Senin evini eşin dahil bakmasın. Ha eşin kendiliğinden sana bir ikramda bulunmuş. Kendiliğinden senin sıkıntını görmüş, yokluğunu görmüş veyahut da sıkıntın yokluğun olmasa dahi kendiliğinden vermiş sana, demiş al bunu harca veya oraya koymuş meydana, buradan istediğin gibi harca demiş. Sen yine harcama. Temkinli ol. Tedbirli ol. Bu konuda gevşek davranma. Bu size tavsiye. Eşlerinizin altınına, bileziğine, kolyesine, yüzüğüne, küpesine, kenardaki parasına, işte ne bileyim düğünde takılan takısına, yok işte sünnet yapmış, bir şey yapmış, çocuğuna, kendisine bir takılar olmuş, onlara dokunmayın. Bunlar ailelerin içerisinde ailelerin sıkıntı yaşamasına sebep olan unsurlar.